Politika değişiyor. Böyle olunca da bu sıkıntıları yaşıyoruz. Burada Türkiye'nin gerçekten çok büyük bir potansiyeli var. Türkiye'nin her yerine gidiyoruz. Her ürün yetişiyor.
Geldiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bu organizasyonda emeği geçen tüm çalışanlara bizleri davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Gemlik Belediye Başkanımız Mehmet Uğur Sertaslan başta olmak üzere tüm belediye çalışanları ve herkese teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de Gemlik'te olmaktan son derece mutluyum. Hepiniz hoş geldiniz. Sayın Başkan'a da çok teşekkür ediyorum bizi davet ettiği için, bir araya getirdiği için.
Bunu yani yüreğinizde hissetmeniz lazım. Çünkü bu insanlar çalışarak batıyorlar. Kahvede oturarak batmıyorlar. Türk çiftçisi kahvede oturuyor diyen köye gitmemiştir ya da gittiği zaman yanlış zamanda, Aralık ayında gitmiştir.
Çiftçiyi destekleyerek, üretimi destekleyerek, ihracatı destekleyerek.
Göreve gelmeden önce bu memleketin bir çocuğu olarak zeytinle alakalı tarım politikalarını eleştirmek dışında ben eğer belediye başkanı olursam bir şey yapabilir miyim diye oturduk uzun uzun. Üreticiyle de konuştuk, çiftçilik yapanlarla. Biliyoruz zaten toprağın içine giriyoruz, çıkıyoruz zeytinlik arazilerine. Bir sonuç ortaya çıkarmıştık uzatmadan. 2000 civarı parselimiz sadece bir parseli olan zeytin üreticisine ait zaten. Öyle küçülmüş ki artık efektif değil, ticareti yapılamaz. Bir marka ortaya çıkartabilirsem herkesin 20-30 liraya satmakta zorlandığı çiftçinin zeytini direkt hele hele yeni alışveriş alışkanlıkları üzerinden internet satışlarıyla bir güvenilir bir marka yaratmak suretiyle zaten 200 kilogramda sadece 1 kilogramı Gemlik zeytini dedim ya, çok kolayca çok daha yüksek rakamlara satabilir ve bunu köylüyle, üreticiyle bir model üzerinden paylaşabilirim demiştim. Eğer arazi toplulaştırması üzerinden yıllardır tartışılan tarımda tarım arazilerini birleştiren ve birine teslim eden durumu devlet politikasıyla yapamıyorsak biz burada onun iş gücünü sırtımıza alıp, belediyenin sırtına alıp kurduğumuz bir kooperatifin, bir şirketin, ki Lemtar'ı bunun için kurduk. Bunu yapabiliriz dedik. Sizlerden bizim bu hani sizle hiç konuşmadan böyle bir şeyi modelleyebilmiş, ortaya çıkartabilmiş, bu konuda bir iki adım atabilmiş olduğumuzu görmenin mutluluğunda yaşadığımı bildirmek isterim, belirtmek isterim. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Susmayın, konuşmaya devam edin. Birileri bir gün yararlanacaktır anlattığınız, aktardığınız şeylerden. Biz galiba farkında bile olmadan öyle yapmışız. Ne mutlu bize.
Çok teşekkürler.
Pardon, ben aldığınız hemen hemen her zeytine Gemlik diye yazılır. Bu da aslında Gemlik'in gücünü gösteriyor. Yani Gemlik zeytinde bir marka, dolayısıyla da yani her yerde bunun bu şekilde adlandırılması Gemlik'in gücünü gösteriyor.